Gübre üretiminde Türkiye'nin lider kuruluşu olan Gübretaş 60. yılını çiftçilerle birlikte kutlayacak. Sektörde varoluşunun 60. yılını bayileriyle ve çiftçilerle paylaşmak isteyen Gübretaş, NAR gibi kampanya başlattı. Kampanyayla Gübretaş, traktörden kamyona, motosikletten yurtdışı seyahatine kadar yüzlerce hediyeyi çiftçilere ve bayilerine dağıtacak.
Türk çiftçisi 60 yıldır bize destek veriyorlar. Ürünümüzü kullanıyorlar, bize güveniyorlar. Bu güvenlerine açısından bir küçük bir teşekkür sadedinde onlara minnettarlığımızı gösterme babında böyle bir kampanya gerçekleştirdik.
Kampanyaya tarım kredi kooperatifleri ile Gübretaş bayilerinden 500 liralık alışveriş yapan tüm çiftçiler katılabilecek.
Her bir 500 lira karşılığında bir çekiliş hakkı kazanacaklar.
Her 500 liralık alışverişe bir çekiliş şansı yakalayacak olan çiftçilerin kampanyaya katılabilmek için fatura fotokopilerini ad, soyad, adres, yaş ve telefon gibi bilgilerini yazarak Gübretaş, Posta Kutusu 7, Gayrettepe İstanbul adresine yollamaları gerekiyor.
Türk çiftçisi bu şekilde faturasını, bir fotokopisini bize gönderecek. Bizim uzmanlarımız buradaki oluşan rakamları, örneğin burada arkadaşımız, çiftçimiz 2370-2800 liralık bir satın alma gerçekleştirmiş. Bu 2800 liraya 5 tane çekiliş numarası elde etmiş oldu.
Bayiler ise kampanya boyunca toplamda yaptıkları her 15.000 liralık alışveriş için bir çekiliş hakkı kazanacak. Bayilerin kampanyaya katılım listelerinin oluşturulmasında Gübretaş bilgi sisteminde yer alan satışların fatura ve irsaliye bilgileri esas alınacak.
Bu kampanyamız çerçevesinde sadece çiftçilerimize yönelik değil, bayilerimize, satıcılarımıza yönelik de bir kampanya gerçekleştiriyoruz. Burada da tarım kredi kooperatifleri ve bayileri de yaptıkları 15.000 liralık satışlar karşılığında da bir çekiliş numarası elde edecekler.
2012 yılı içerisinde iki dönem halinde düzenlenecek olan kampanyanın ilki 1 Ocak ile 25 Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek. 27 Temmuz'da yapılacak çekiliş sonrasında ise hediyeler sahiplerini bulacak. Peki bu nar gibi kampanyanın hediyeleri neler? Kura ile belirlenecek bir çiftçi 2012 model traktör sahibi olacak. Öte yandan çeşitli hediyelerle birlikte 3 çiftçiye kamyonet, 8 çiftçiye ise motosiklet hediye edilecek.
Bir adet traktör, 3 adet ticari araç, 8 adet motosiklet.
Yine kura ile belirlenecek şanslı bayileri ise bir adet kamyonet, çift kişilik yurt dışı seyahati ve çeşitli hediyeler bekliyor.